İngiltere'den hepinize merhabalar. Şu anda koronavirüsü sizin üzerinde çok fazla korku ve endişe yaratıyor mu? Ben bu videoda size e, dünyada çok tanınan ve çok bilinen E F T yöntemini kullanarak bu korkuları üzerinizden nasıl atacağınızı göstermek istiyorum. E F T duygusal özgürlük tekniği anlamına geliyor. Ben de bu size bu tekniği kullanarak nasıl özgür olmanızı göstermek istiyorum. Ben Eda Hardy, e, duygusal ve zihin sağlığı terapisti olarak çalışıyorum. E, Ayrıca eğitimler de veriyorum. E F T ve N L P Master uygulayıcısı ve E F T eğitmeni ve Reiki Master'ım. yirmi beş senenin üstündedir İngiltere'de yaşıyorum. Ee, kusura bakmayın, Türkçem eskisi kadar e, iyi değil ne yazık ki. Ama e, bir şekilde elimden geleni yaparak e, çok sevdiğimin, çok sevdiğim ülkemin insanlarına yardımcı olabilmek için bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizlere faydası olur. Daha önce hiç E F T eğitimi yapmadıysanız, e, yapmadıysanız hiç önemli değil. Ben size bütün noktaları göstereceğim, nasıl yapılması gerektiğini. Rahat olabilirsiniz. Şimdi eğer sessiz sakin bir yere giderseniz, kendinize biraz zaman ayırırsanız bu videonun sizin üzerindeki etkisi çok daha fazla olacaktır. Şimdi şöyle derin bir nefes alalım. Kendinizi şöyle bir rahat bırakın ve kendinize şöyle bir bakın. Şu anda ne kadar korkum var, ne kadar gerginim, bu koronavirüs beni nasıl etkiliyor diye şöyle bir e, bu duygularınızın yoğunluk seviyesine bir bakalım. Şimdi sıfırdan ona kadar bir de numara verelim bunlara. Sıfır hiçbir şey, hiçbir korkum yok. on mesela çok fazla korkum var anlamına geliyor. Mesela ben şöyle baktığım zaman ne kadar bir korkum var? Yaklaşık dört beş civarında diyebilirim. Nerede hissediyorum bu korkumu? Biraz göğüs kısmında hissediyorum. Siz de şöyle bir bakın, nerede hissediyorsunuz? Çünkü bunlar çok önemli. Onların üzerine konsantre olacağız. Çünkü E F T bu meridyen noktalarımızı kullanarak bu duygularımızı üzerimizden atmamızı sağlayan çok etkili bir teknik, yöntem. Şimdi o yüzden nerede olduğumuzu, ona odaklanmamız çok önemli. Şimdi ben bu göğsün, hatta bir de renk bakacağım. Böyle mavimsi rengi var. Siz de bir bakın hangi renkte bu yoğunluk, bu korkunuz. Ondan sonra size yavaş yavaş bu E F T noktalarını da göstermek istiyorum. Burada bu tam elimizin son tarafında, ister bu elimize vurabilirsiniz, isterseniz buna vurabilirsiniz şu şekilde, şu bölüme. Yavaş yavaş, hani akupunktürde iğnelerle yapılır ya, iğneler yerine biz bunları kullanarak bu enerjimizi açacağız, korkularımızı atacağız üstümüzden.
Bir de parmaklarımız da var şöyle tam tırnağımızın kenarında şu şekilde yapabilirsiniz. Hangi noktayı beğeniyorsanız, hangisi sizin üzerinde daha fazla etki yapıyorsa o noktayı kullanmanızı e, tavsiye ederim size. Bileklerimizde de şu şekilde yapabilirsiniz. Tam şu noktalarımızı. Bunlar da çok etkili noktalar. Kafamızın üstünde var. Eğer ellerinizi yıkadıysanız, kremlerinizi güzel güzel sürmüşseniz bunları da yüzünüze de dokunabilirsiniz. Şu şekilde tam kaşımızın başlangıcında birkaç kere vurmanız yeterli. Şu şekilde. Burası başka bir noktamız. Burası tam burnumuzun altında. Çenemizle tam dudağımızın arasındaki nokta. Bir de şuradaki kemiklerimiz kullanarak. Hatta burada da iki tane böyle noktamız var tam aşağı. Birazcık böyle bastırdığınız zaman hatta acıyabilir de. Daha bir tane kolumuzun altında. Gördüğünüz gibi pek çok yer var. İstediğiniz yere dokunabilirsiniz. Burada hata yaparım, ay yanlış yapıyorum falan diye hiçbir korkmanıza gerek yok. Gerçekten. Bana güvenin. Ben bunu çok uzun zamandır yapıyorum ve her gün mucizeler görüyorum. İnsanların senelerdir yaşadığı travmaları bir seans, iki seansa üzerlerinden attıklarını, korkuların üstesinden geldiğini, rahat rahat uyuduklarını görüyorum devamlı. O yüzden dediğim gibi bu videoyu çok sevdiğim Türk insanlarına yaparak onlara da yardımcı olmak istiyorum. Umarım faydası olur. Şimdi benim arkamdan tekrar etmenizi istiyorum. Şimdi yoğunluk derecemize baktık. Yoğunluk derecemizi biliyoruz. Vücudumuzun nerede olduğunu biliyoruz. Yavaş yavaş başlayalım. Çok fazla stresim olduğu halde, dışınızdan söylerseniz daha iyi olur. Çok fazla stresim olduğu halde ben şu anda kendimi güvende hissetmeyi tercih ediyorum. Çok fazla stresim olduğu halde ben kendimi şu anda güvende hissetmeyi tercih ediyorum. Kendinize odaklanmaya devam edin. Korkunuza odaklanın. Bakın şöyle. Çok, şu anda çok fazla stresim olduğu halde ben kendimi güvende hissetmeyi tercih ediyorum. Çok endişeliyim. Çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Uyuyamıyorum. Ne olduğunu farkında değilim şu anda. Koronavirüsü beni çok fazla etkiliyor. Ya ailemi kaybedersem ne yaparım? Çok fazla stres ve korkum var.
Nefes almakta çok zorluk çekiyorum. Çok endişeleniyorum. Bu göğsümdeki mavi renkli korkular, sizinkisi neyse onu söyleyin, beni çok rahatsız ediyor. Bu korkulardan kurtulmak istiyorum. Rahat rahat nefes almak, eski hayatıma dönmek istiyorum. Artık bu korkuları üzerimden atmak istiyorum. İyileşme olasılığına açığım. Şöyle derin bir nefes alın, tekrardan bir verin. Sonra tekrardan şöyle bir bakalım. Bu o, yoğunluk seviyemiz, duygumuzun olduğu, korkunun olduğu seviye de bir azalma var mı? Ben şimdi bakıyorum. Evet, benimkisi üçe düşmüş. Şu anda kendimi gayet iyi hissediyorum. Ama bu geri kalandan da kurtulmak istiyorum. Şimdi bir bakın, bir sorun kendinize. Bu korkunun, bu gerginliğin, stresin sebebi nedir? Şimdi onu kullanabiliriz. Mesela ben diyeyim ki mesela çok fazla korkuyorum çünkü geleceğimin ne olacağını bilmiyorum. Tamam mı? Siz de kendinizi neden korkuyorsanız onu seçin. Şu anda çok fazla korkum var çünkü geleceğimin ne olacağını bilmediğim halde kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Şu anda gelecekle ilgili çok fazla korkum olduğu halde kendimi olduğu gibi kabul ediyorum ve bu korkularımı bırakıyorum. Kendimi olduğu gibi kabul edip bu endişelerimi bırakıyorum. Kendimde çok fazla korkum olduğu halde bu korkularımı serbest bırakıyorum. Göğsümde çok fazla korkularım olduğu halde bu korkularımı olduğu gibi kabul ediyorum. Kendimi nasıl hissettiğimi kabul ediyorum. İyileşme olasılığına hazırım. Bu korkularımın beni kontrol etmesine izin vermiyorum. Kontrolü kendi elime alıyorum ve kendimle gurur duyuyorum.
Ben korkularımın başının çaresine bakabilirim. Korkularımı olduğu gibi kabul ediyorum. Başka neler? Başka aklınızdan neler geçiyorsa onları da tekrar edebilirsiniz şu anda. Yavaş yavaş noktalardan giderek nasıl demek istiyorsanız tekrar tekrar bunları söyleyebilirsiniz. Korkuyorum. Sadece korkuyorum da diyebilirsiniz. Şu anda çok gerginim ve çok korkuyorum. Ve bunları kabul ediyorum. Ve bu korkularımı serbest bırakıyorum. Bütün korkularımı, gerginliğimi hepsini serbest bırakıyorum. Derin derin nefes almaya da devam edin ve konsantre olun. Hangi bölgenizde en fazla yoğunluk varsa o bölgeye konsantre oluyoruz. Bu göğsümdeki korkulara kabul ediyorum ve onlara gitmeleri için izin veriyorum. Korkularımı serbest bırakıyorum. Gerginliğimi serbest bırakıyorum. Ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kuvvetli bir insanım. Ben bunların üstesinden gelebilirim. Koronavirus, virüs beni yenemez. Ben çok kuvvetliyim. Korkularımın üstesinden gelebilirim. Tekrardan başımız üzerine şöyle bir gidelim. Şöyle derin bir nefes alalım. <clears throat> Şöyle tekrardan bir bakın bakalım nasıl hissediyorsunuz, korkunuz, gerginliğiniz biraz daha rahatlamış mı? Başka bir şeyler çıkıyor mu? Eğer çıkıyorsa dediğim gibi bu noktaların üzerinden tekrar tekrar gidebilirsiniz veya videoyu tekrardan seyredebilirsiniz. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Başka insanlar tanıyorsanız koronavirüsle ilgili çok fazla korkuları olan, lütfen videoyu paylaşın. Hatta kanalıma üye olun. İleride başka videolar da yapacağım koronavirüsü ile ilgili. Belki bir faydası olur. Şimdilik sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok çok öpüyorum. İngiltere'den sevgiler ve selamlar güzel ülkeme.